Futbol sahasında yıldız, YouTube'da içerik makinesi. Bu futbolcuları sahada izledin ama YouTuber olduklarını biliyor muydun? Futbol dünyası artık sadece saha içinde değil, ekran başında da büyüyor. Bazı futbolcular milyonlarca takipçiye sahip YouTube kanallarıyla dikkat çekiyor. İlk sırada Gerard Piqué var. Barcelona'nın efsane stoperi futbolu bıraktıktan sonra Kings League'le dijital dünyayı kasıp kavuruyor. Canlı yayınlar milyonlar izleniyor. İkinci sırada Jesse Lingard. İngiliz yıldız dans yeteneklerini ve antrenman rutinlerini YouTube'a taşıyarak hayranlarıyla birebir iletişim kuruyor. Üçüncü isim Theo Hernandez. Milan'ın sol beki günlük vlogları ve kulis içerikleriyle genç futbol severlere ilham veriyor. Sambacı Yıldız sahada yaptığı çalımları bilgisayarında savaş oyunlarıyla etkileyici bir dünyaya dönüştürüyor. Sürpriz isim Kenan Yıldız henüz bir kanal açmadı ama sosyal medya etkisi ve dijital gücüyle YouTube'a girerse büyük bir kitle toplayabilir. Sence Türkiye'den hangi futbolcu YouTube'a girmeli?